Focşani'de yeni bir gün daha başlıyor. Bu teyzelerimle yolda giderken rastlaştık. Çok sevimlilerdi. Daha sonra branştaşım coğrafyacı Octavian Bey'in dersine girdim. 11. sınıflarla ders işliyordu. Öğrencilerin söylediğine göre Octavian Hoca ülkenin en iyi coğrafyacılarından biriymiş. Pek çok üniversiteden teklif gelmiş. Ancak kendisi burada öğrencilerine daha faydalı olacağını düşündüğü için teklifleri kabul etmemiş. Burada yanımda gördüğünüz gözlüklü kız Sofya müthiş akıcı İngilizce konuşuyor. Kendisine hayran kaldım. Bugüne nasipmiş Focşani'deki en büyük kiliseye ziyarette bulunduk. Katedral olarak geçiyor. Focşani nüfusunun %90'ı Ortodokslardan oluşuyor. Kilisenin içindeki süslemeler oldukça dikkat çekiciydi. Farklı bir atmosferi vardı. Ardından yol üzerinde bir küçük kiliseye daha rastladık. Onun özellikle bu tavan süslemelerine hayran kaldım. Çocuklarla beraber Focşani'deki alışveriş merkezine gitmeye karar verdik. Sağ olsun Alexandra ve Miruna yine bize refakat ettiler. İkisi de Maria Hanım'ın yetiştirdiği son derece zeki ve becerikli öğrenciler. Bize tüm Focşani günlerimiz boyunca rehberlik ettiler. Hakikaten hayran olduk kendilerine. Burada öğrenciler bize sürpriz yaptılar. Hediyeler almışlar. Açıkçası çok şaşırdık ve mutlu olduk. Bu alışveriş merkezi Focşani'nin yaklaşık 3,5 kilometre doğusunda kalıyor. Buradaki otobüsler genellikle BMC ve Karsan markalı ve Türkiye'den buraya ithal edildiği söyleniyor. Öğrencilerin ve okulun bize hediyeleri bunlardı. Bana sağ olsunlar bir de okulun tişörtünü hediye etmişler. Bunlar öğrencilerin aldıkları. Hakikaten insan duygulanıyor ve batarken ardında güneş tepelerin, veda vakti geldi teletabilerin.